E milliyetçilik nedir? Milliyetçilik milletimizi sevmektir. Vatanımızı sevmektir. Devletimize sadakatle bağlı olmaktır. Yani milletimizin çıkarlarını birinci planda tutarak ona göre programımızı hazırladık. Ona göre milletimizi kalkındırmak ileri götürmek, ona yönelen tehlikelere karşı korumak, haklarını kimseye çiğnetmemek başlayacak gayemizdir. Müzik Milliyetçiliğimizin anlamı budur. Irkçılığı reddeden bir milliyetçilik anlayışımız Bizim milliyetçilik anlayışımız kültürü, milli kültürü esas alan, bir milliyetçilik anlayışı. Milliyetçimizin temel kaynaklarının başta geleni İslam imanı, İslam ahlak ve faziletiyle Türklük şuuru, Türk milletine karşı beslenen derin duygu, derin sevgidir. Artık bugün siz de, milletimiz de bizim kendi menfaatimizi düşünmeyen deliler olduğumuzu biliyoruz. Biz bu bakımdan vatan için, millet için, memleket için her fedakarlığı göze alan bir deliler topluluğumuzda ona bildiğimizden çok memnun Susuz kaldı bağım Kurudu toprak Milliyetçi hareketin banisi Türk dünyasının bağım, lideri Büyük devlet adamı Başbuğumuz Alparslan Türkeş'te gerçek sevdasına, büyük sevdasına yoğurtulacak. O, koca bir ömrü, o büyük ufka doğru koşarak geçirmişti. Ve o, muslata ermişti. Aylardan Nisan'dı. Yer demir, gök bakırdı sanki. Buz gibi bir hava kaplamıştı ortalığı. Toprak çatayazdan çatlamıştı. Semalar delinmiş gibiydi. Rahmet gözyaşları sessiz bir hıçkırık taşıyordu. Yeşil morarmış, kuşlar doğadaydı. Ve milyonlarca ülkücü ...yüreklerine dayanılmaz bir sızı yükleyip... ...yollara koyulmuştu. Üstümüzde süzülen ışık kanatlı Şahin... ...bilinmez hangi ufku seçecek durmak için. O sonsuz ufuklara doğru giden güneşin... ...ardından akıyor, akıyor, akıyoruz. Nice sonsuz ufuklara doğan güneş doğur. Bir alevdi, bir ummandı derya. Yiğitti, yürekliydi, sevdalıydı. İnsandı, duyguluydu, vefalıydı. O bir devlet adamıydı, yüzyıla damga vuran. O milli bir kahramandı, ardından milyonlarca ordu bırakan. Türk milletinin umudu, milyonların başbuğuydu. Dünyada eşi görülmeyen bir ihtişam vardı o gün Ankara'da. Bugüne kadar hiçbir heykeltıraşın resmedemediği bir insan seni. Hiçbir edibin dile getiremediği bir manzara. Milyonlarca insan gözyaşıyla duadaydı. O kahredici tipi bile engel olamamıştı kurban olması insanların yürek koyuşuna. Abdest suları gökten inmişti. Toprak seccadi kar beyazı yüreklerin yangınını karlar bile söndüremedi de yanık kokusu kapladı Ankara semanı. Göz yaşlarına gıpta etti yağmurlar. Melekleri kıskandırdı göğe yükselen Fatih Ve bakır renkli toprakta milyonlarca kar çiçeği açtı kar beyazı renkli. Gül yüzlüler, ceylan gözüler, ülkeye gönüllüler, çat ayaza meydan okudu meydanlarda. İkindi havasının ağırlığında zamanın kelepçelerine sevda yüklemişlerdi. Kalbe akıtılan saklı bir gözyaşı misali umut koymuşlardı geleceğe. Sensizliğin sessizliğiyle haykırıp gözyaşlarına yüklemişlerdi çığlıklarla. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden yiğit, her biri bir başka aydınlık. Karanlığa uzanmış ışık gibiler duygu saatlerinde yazılmış şiir misali. Hoyrat gibi ama uysal, boran gibi ama yağmur bereketinde, tarih gibi ama yarından daha taze. Onlar son yolculuğa uğurladıkları başbuğun arsanlarıydı. Bu milletin gülleriydi ve kara sevdanın ülkücüleriydi. Mevsim onlara dönüyor, ufuk onları çağırıyordu. Ve onlar yemin ediyordu sanki o gün üstüne başbuğlarına layık olacaklardı. Ülkücü hareket kimliğini yitirdiği başbuğuyla bulmuştu. Engin bir kültürü, 5000 bin yıllık devlet geleneği vardı. Vizyonu ve misyonu da vardı. İşi zordu ama onlar zoru severdi. Şansı şanssızlığı gibi görünüyordu. Bu hareketin her ferdi yetkin, her neferi lider vasfıyla yetişmişti. Ama bu davada her nefer bir lider, lider de bir nefer terbiyesi var. Ankara'da toplandı Ankara'da kurtlar puslu havada toplandı Ankara'da giden helbetli çınar milyonlar sarkada giden helbetli çınar milyonlar sarkada. Yandı Yan yandı, yandı Yağın kar ile sönmez Yandı yürekler yandı Yağın kar ile sönmez Milyonlar biraz daha, bir ağızda Diyor başvurlar ölmez Milyonlar daha, bir ağızda Diyor başvurlar ölmez bul <laughs>